Ömüş, nasıl oldun annem? Çok mu hastasın? İlacını vereyim mi aşkım sana? İç annem ilacını, dur getirmiştim.
Merhaba.
Merhaba, sen nereden çıktın gene?
Ben de bir uğrayayım dedim nasıllarmış diye.
Ömüş çok hasta.
Aa, geçmiş olsun.
Ömüş.
İyi misin? Aa,
Tamam bırak, bırak, bırak. Gerçekten hasta. Bak, hap içeceğiz.
gerçekten mi? Aa.
Dur suyunu da vereyim. Ne A'sı B'si. Al bakalım aşkım.
Anne.
Tamam iç iç.
Baksana.
Da, ver onu. İçtin mi?
Evet, yuttum.
Ya başka hapı kalmadı ama.
<laughs> Aa, tüh yazık olmuş ya. Tüh.
Ya son ilacı da sen mi içtin?
Baksana yatını.
Bak bitti.
Oo.
Başka var mı kutuda? Ha var. Ha tamam var var.
Kim anne?
Var annem var. Var ilacım başka varmış.
Bak.
Ama ya.
Nereden baktın? İyileşmiş, iyileşmiş.
Bir durur musun artık? Bir dur. Tamam bir dur. Bir dur. Bir dakika.
Efendim.
Şuraya geç. Geç. Aşkım ver onları bana.
Oo, Zeki'nin telefonunda çok güzelmiş.
Kaldıralım. Dur. Ver onu bana.
Böyle. Hı?
Bak. Baksana bu.
Kız! Ama verir misin?
Hmm.
Bak kırarım kemiklerini.
Baksana bu dede.
Bu ne? Bakayım.
Tırnak.
Oo, tırnaklara bak.
Yere düştü yerde.
Çekil bakayım.
Tamam güzelce oynayın. Dövüşmeden güzelce oynayın.
Bu ne ya?
Tırnak bir şey değil. Oyuncak tırnak onlar.
Bak bak bak. Tırnaklara bak.
Yapıştı.
Bakayım senin gerçek tırnaklarına. Bakayım. Hiç tırnak yok ki. Tamam güzel güzel oynayın, anlaştık mı?
Anne. Bu dede dövüyor beni.
Dövüyor mu?
Evet.
Seni gebertirim bak.
Yo. Ben dövmüyorum ya.
Bak seni döverim.
Ben dövmüyorum.
E dövüyor diyor ama. Dövüyor mu?
Ya yalan söyleme be.
Bak gene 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 gene.
Aa, ya ne vuruyorsunuz be? Öf.
Sen de ona vuruyorsun. Bak. Dur. Dur. Gel buraya. Buraya gelin. Kız. Kız kız kız.
Allah.
Ne oldu? Düştün mü? Dur, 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 dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ömüş kaç. Dur, dur.
Hayır.
Burada kal. Burada kal. Burada kal. Burada kal. Hayır. Heh. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Tortu.
Sen ne yapıyorsun?
Oo.
Bırakır mısın? Ömüş onu koy yerine, koy yerine. Ömüş git getir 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 bir şey yap. Koy yerine. Şimdi sen evine gidiyorsun. Bana bak. Bana bak, vurma.
Efendim?
Evine gidiyorsun.
Yo.
Defol.
Hayır.
Defol.
Bir şey tartılmış testik fıstı mı?
Hayır.
Tamam. Bırak! Ömüş'ü bırak. Bırak.
Anne beni
Bırak. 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 Bırak çocuğu. Bırak. Defol. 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 Yapma. Yapma. Yapma.
Anne teke.